Merhaba arkadaşlar. Şimdi birazdan bir tane video var. Onu atacağım. Şimdi bir tane çektiğim kırk dakikalık video var. Canlı yayın eee Nisan'da başlayacak. Allah izin verirse. Eee hiç. Arkadaşlar şimdi eee eee, gülesim geldi. Dın. Dın. Sizi şey yapacağım. Gelin lan buraya. Sizi neydi lan onun adı? İmzalayacağım. Durun, kolunuzu getirin. Şöyle tamam, imzaladım. Yes. Arkadaşlar şunu çoğu videomda demiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın ve yorumlarda çok kötü berbat video diyenler var. O yorumları kaldıracağım. Öyle yorumlar atmayın. YouTube da zaten bunu öneriyor. Annem de yazmış zaten bir tane videoya. YouTube'da topluluk kurallarımıza uyun ve iyi yorumlar yapın diyor. Yani öyle demiyor da bir şey geldi. Ne lan bu? Yani yeni bir video diyor. Arkadaşlar çok kasıyor şu an beni gördüğüme göre. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.